Kâme ayakta durdu demiştik.
Hı hı.
Ve akîmü geldiği zaman dosdoğru anlamı çıkıyor. Es-salate yani namazı dosdoğru kılın diyor.
Hı hı.
Ve atü ate verdi ve geldiği zaman verin.
Hı hı.
Ez-zekate zekatı namazı. Verke'u rükû edin. Ma'a raki'in. Ma'a beraber demektir. Raki'un rükû edenlerle beraber rükû edin. Ete'murûnen nâse. Burada emir olaraktan geliyor. Ete'murûnen nâse insanlara ete'murûnen nâse emrediyor musunuz diye soruyor.
Hı hı.
Bilbirri bir iyiliği ve tensevne burada ve terkip olarak gelmiş.
Hı hı.
Tensevne unutuyor musunuz? Enfuseküm kendinizi ve entüm ve burada bağlaç entüm siz kendinizi unutuyor musunuz? Tetlü teladan geliyor. Tela okudu demektir. Tetlü okuyorsunuz. Tetlünel kitap, kitabı okuyorsunuz.
Hı hı.
Efela hala mı anlamı vardı?
Burada burayı bir daha bakayım, benim sesim açık, tamam. Burayı yani toplayabilirsiniz.
Geliyor hocam, evet.
Bu ayet-i kerimeyi bir toplama, yani tekrardan tekrar ederek bir toplayalım.
İnsanlara iyiliği emredip
Hı hı. Güzel.
insanlara iyiliği emredip siz kendiniz, hayır, burada kitap vardı. <laughs> Nasıl toparlayacağım şimdi?
Şimdi bu entümü ayırdım bakın şöyle. Siz ekrana mı bakıyorsunuz?
Hı hı.
Ha, tamam.
Yok, görüyorum şu an sizi. Evet hocam.
Tamam. Ha, bunu ayırdım. Bir burayı bir toplayalım.
Kitabı okuyorsunuz orası.
Yok, kitabı okumayı bırakın şimdi.
Ha, evet.
Öncesini bir toplayalım.
İnsanlara iyiliği emrediyor musunuz? Siz kendinizi unutuyor musunuz?
Hı. Yani Türkçe'de nasıl deriz bunu?
İyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz?
Heh, tamam.
İnsanlara iyiliği, evet, bu şekilde.
Ve sonra ne diyor? Ve entüm tetlûnel kitap. Bu ne demek?
Siz kitabı okuyorsunuz.
Yani burada neyi anlattı? Onların durumunu anlattı, değil mi?
Hı hı. Evet hocam.
Bak bu da aslında hal. Yani onların halini anlattı. O zaman bunu tercüme ederken şöyle diyebiliriz.
Siz kitabı okuyor olduğunuz halde, yani bu durumdasınız. Yani insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Rabbim muhafaza etsin, çok kötü bir şey. Yahudi ve Hristiyan ahlakı görüyorsunuz. Evet, devam edelim.
Efela hala mı anlam vardı? Ta'gilun, alim, ta'gilun akıl erdirmez misiniz oluyor. Hala akıl erdirmez misiniz?
Çok güzel.
Vesta'inu.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun tabii.
Böldüm. Şimdi zamirden sonra muzari ile başlayan fiil geldiği zaman biz bunu hal olarak değerlendirebilir miyiz genel olarak?
Yani evet, mesela bu cümle şu tipleri genel olarak zamir derseniz aşağı yukarı tutar. Hani siz şöylesiniz ya da siz şu haldesiniz gibi hep bu anlatımlara. Ama hal bazen değişik gelebiliyor.
Hı hı.
Hani bu bir dursun, bir yeri geldikçe böyle üzerinde öğrenelim. Hani buradaki gibi, hani siz biliyorsunuz.
Tamam.
Bak siz böylesiniz. Hep bu tipte geliyor zaten. İnşallah tanırız yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Devam edeyim mi hocam?
Hı hı, buyurun.
Vesta'inu istianadan yardım istedi demiştik. Burada da ayındaki o uzatma harfi elif geldiği için emir olduğunu biz buradan biliyoruz. Vesta'inu yardım isteyin diyor Allah Teala. Biz sabri, sabırla yardım isteyin. Ve salati ve namazla, sabırla ve namazla yardım isteyin.
Evet.
Ve inneha muhakkak ki ha o demek, muhakkak ki o lekebiratün. L burada elbette anlamı oluyor. Kebir demek büyük demektir. Kebiratün. Elbette o büyüktür. İlla ancak ala üzerinde demektir. Alel haşi'in. Haşi'in de huşu duyanlara yani saygı gösterenlere
Hı hı.
demektir.
Yani evet.
Toparlayayım hocam. Sabırla ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Muhakkak ki o saygı gösterenleri yani huşu duyanlara
İlla diyor, hariç. Onu dışarıda bırakıyor huşu duyanları.
huşu duyanlar hariç,
Hı hı.
onlar hariç. O büyük lekebiratün o büyüktür diyor.
Heh. Evet. Yani burada hani ağır, büyük bir iştir. Yani sabır ve namazla yardım istemek, sabretmek, namazla böyle devam etmek. O sadece huşu duyanlara ağır gelmez, büyük gelmez. Hani kolay gelir onlara. Buna benzer böyle ayet-i kerimeler var. Hani insana ya da hadis-i şerifler var. İyiliklerin hani samimi olanlara iyi şeylerin kolay olacağı, kötülüklerin zor olacağına dair.
Zor geleceğini. Bu da ayet-i kerimede onun gibi anlayabiliriz. Devam edelim. Bir bakalım ne kadar yapmıştık?
Ellezine
Ha, tamam, çok az yapmış. Daha iki ayet daha yapabiliriz.
tamam. Ellezine o kimseler ki yazunnune
Hı hı.
zannediyorlar. O kimseler zannediyorlar. Enne muhakkak ki demiştik. Hüm onlar oluyor. O kimseler zannediyorlar. Ennehum onlar mülaku kavuşan kimseler dedik buna.
Hı.
Kavuşan kimseler. Rabbihim Rablerine kavuşan kimseler. Onlar Rablerine kavuşan kimseler. Ve ennehum onlar ve onlar İ buradaki i e a anlam veriyordu.
Hı hı.
İleyhi ona diyoruz.
Hı hı.
Ona. Raciun raca döndü demekti. Raciun döneceklerini, ona döneceklerini.
Hı hı.
Yani onlar kendilerine, Rablerine döneceklerini
Hı hı.
zannediyorlar. Evet.
Bir de bir şey daha. Ve ennehum mülâkû rabbihim ile bir de ileyhi raciun yani var.
Ve ennehum onlar demiştik. Onlar ileyh mülaku kavuşan kimseler dedik.
Mülâkû rabbihim. Bir şey daha zannediyor.
Kavuşuyorlar. Rablerine kavuşuyorlar. Evet, Rablerine kavuşuyorlar.
Ve bir şey yapıyorlar bir de raciun.
Ve raciun ona döndü demekti.
Hı.
Döneceklerini.
Yani
Yani ona dönüyorlar.
Hı hı. Yani ona Rablerine döneceklerini ve hani ona kavuşacaklarını zanneden, hani yani biz Allah'a döndüreceğiz, evet, hani ahiret inancı da var ve Allah'a kavuşacağız diye düşünüyorlar, zannediyorlar.
Ona dönüyorlar.
Yani hiçbir bilgiye dayanmadan bir fikir gibi böyle kullanılmış. Evet, devam edelim.
Ya beni ya ey demek. Beni oğulları oluyor. Ya beni İsrail'e, İsrail oğulları diyor. Üzkürü hatırlayın. Nimeti, nimetimi, elleti o kimseler, o kimseki oluyor. O kimseki.
Burada nimeti alabiliriz.
Ena
Nimet, bakın T'li gelmiş ya, dişi. Elleti, öyle nimet ki, bakalım.
öyle nimet ki en'amtü burada tü geldiği zaman ben oluyordum. E'de en'amtü ben verdim anlamı çıkıyor. En'amtü ben verdim. Aleyküm Küm sizin, buradaki alada in anlamı katıyor. Aleyküm sizin ve inni muhakkak ki ben fezzaltüküm sizi üstün kıldım ve ben sizi üstün kıldım.
Hı hı.
Alel alemin alemler üzerine. Diyor ki burada Allah-u Teala ey İsrailoğullarına diyor size nimetimi hatırlayın
Hı hı.
ve nimetimi hatırlayın. Toparlayamadım.
Bir daha tekrar okuyabilirsiniz. Böyle üzerinden toplamaya çalışıyorsunuz. O yüzden
Tamam.
yani zihin toplayamıyor. Tekrar edebilirsiniz. İşte nimeti yelleti yani antu aleyküm.
Ey İsrailoğulları hatırlayın dedik. Nimeti hatırlayın. Ey İsrailoğulları nimeti hatırlayın. Elleti o kimse ki demiştik. En'amtü ben verdim. Aleyküm sizin ve inni sizin üzerinize ve inni muhakkak ki ben
Üzerinize. Hı hı. Şimdi buraya kadar bir toplayalım. Neyi hatırlayacaklarmış?
tamam. Nimeti İsrailoğullarına diyor ki Allah-u Teala size verdiğim nimeti hatırlayın.
Heh, bu kadar. Bak bu.
Sizin üzerinize verdiğim nimeti hatırlayın.
Heh, evet.
Evet.
Ve bir şey daha.
Ve inni muhakkak ki ben fazzaltüküm sizi üstün kıldım. Alel alemin alemler üzerine üstün kıldım.
Hı.
Vetteku sakının yevmen
Rukiye Hanım, bu yayın bitecek. Direkt aynı linkle tekrar giriş yapalım. Oradan devam edin.
tamam hocam.
Sayfayı öyle bitirelim. Sonra Aslı Hanım da hazır olsun inşallah.
Tamam inşallah. Tamam.